Evet arkadaşlar, çok komik bir uygulama buldum. Şu O O O F button yazan yer. Bakın şimdi. Bakın, o çok komik bir uygulama. Roblox'taki Roblox'ta ı, Roblox'tan önce çıkan ses. Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Böyle basılı tutunca <laughs> gördünüz mü? Çok komik bir uygulama. İndirin. Orada Roblox Roblox uh sesi yazın. Play Store, ay Play Store'ye. Oo, kastı. Şimdi sizin için iki yüz yapacağım. Yok, üç. Sizin için üç yüz yapacağım arkadaşlar. Olmadı. Ha. Ne oldu ya? üç yüz yapacağım sizin için. iki yüz doksan dokuz. üç yüz yaptım. Görüşürüz. Yorumlara yazın hangi sayı yapmak istediğinizi.